Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili izleyicilerimizle birlikte bir kıssa bir öğüt serimize devam ediyoruz. Bugün iki tane hikaye anlatacağım birbirinden güzel. Birinci hikayemizin adı İyi Huylu Kaynana. Gerçekten kaynanalara örnek bir hikaye ve eminim şu an e, Türkiye'deki bütün kaynanaların hepsi böyledir. Değillerse de inşallah bu şekilde aile huzurunu düşünen kaynanalar olmaya ve öyle olmaya da çalışmaya, çaba göstermeye devam ederler inşallah. İkinci hikayemizin adı ise Senin Gözünün Biri Körmüş. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hatta sizleri çok bekletmediğimden dolayı söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden hemen hikayelerime geçmek istiyorum. Sizlere de iyi seyirler. İyi huylu kaynana. Vaktiyle yine bir ailede sürekli naz yapan bir hanımefendi vardır. Yine bir gün kocasına kadın, "Bey, böyle böyle eksiklerimiz var, böyle böyle ihtiyaçlarım var, git al" der. Tabi bunun üzerine eşi dışarıya çıkar ve hanımın istediklerini bir bir itina ve özenle seçmeye başlar. Eve döndüğü zaman kapı açıldığında içeride misafir olarak kaynanasının geldiğini görür. Aldığı eşyaları da başlar hanımına, bunu böyle aldım, şunu şöyle aldım diyerekten sevinçli bir şekilde anlatmaya başlar. Tabi hanımı aldığı hiçbir şeyi direkt suratına, hiçbirini beğenmedim, ne biçim şeyler almışsın, bu böyle, şu şöyle direkt çıkmaya başlar. Tabi bunu duyan eşi birdenbire öfkelenmeye başlar. Morali bozulmuş ve sinirleri gerilmiş. Bu durumu gören kaynanası, ey kıymet bilmez cahil kızım, hiç kocanın getirdiğine yüz çevrilir mi? Hiç kocanın getirdiği beğenilmez mi? Nerede öğreniyorsun bunları? Senin benim kocam eve bir şeyler getirdiğinde ben ne zaman yüzümü çevirip beğenmemezlik yaptım? Sen nerede öğreniyorsun bunları? Diyerekten kızını azarlamaya başlar. Eğer ben böyle bir şey yapsaydım baban beni bir kötekli dışarıya koymuştu. Vallahi damadım sen de çok sabırlıymışsın der. Diyerekten damadına da sevimli bir şekilde yaklaşır. Tabii bunun üzerine bu nasihatı artık azar mı desem nasihat desem ama e, iyi huylu azar diyelim. <laughs> E, sonuçta kaynana ailelik huzuru sağlamak için orada uğraş veriyor, çaba sarf ediyor. Bunun üzerine tabii gelin böyle şeyleri işittikten sonra düzelmeye başlar. Tabii bunu gören koca da kaynanasına dönerek Allah senden razı olsun der. Çünkü evinde o zamana kadar bir kargaşayı, huzursuzluğu kaynanası gelinine küçük bir azarla, bir nasihatle gidermiştir. Böyle kaynana inşallah dostlar başına.
Bu hikayemizde anlatılmak istenen bir kaynananın nasıl olması gerektiğini ve gerçekten de adaletli bir şekilde kimin yanlış olduğunu belirtmekti. Adalet tabii ki vicdanla vardır. Kaynana da vicdanında ne varsa onu yapmıştır. Şimdi buyurun ikinci hikayemize geçelim. İkinci hikayemiz ise Senin Gözünün Biri Körmüş adlı hikaye. Yine bir ailede adam her gün evine kucak dolusu yiyeceklerle dönüyormuş. Adam çok iyi bir huylu, çok iyi huylu bir Müslümanmış bu arada, onu söyleyeyim. Karısı da kocasına çok büyük hürmet göstererek davranırmış. Aradan zamanlar geçer, eşi onca zaman arasında sadece bir gün tek eve eli boş döner. Tabi bunu gören kadın, "Bey, senin gözünün biri körmüş" der. Tabi adam bunu duyunca, "Hanım, bunca zamandır daha yeni mi söylüyorsun bunu" der. Tabi kadın bunu duyunca eşine, "Bey, şimdiye kadar eline bakmaktan gözüne bakmadım ki" der. Tabi adam bunu duyunca, "Hanım hanım" der. "Benim iki gözüm de kör. Eğer kör olmasaydı senin gibi böyle aklı kıt bir hanımı başa bela etmezdim." Bu hikaye burada sonlanıyor. Burada aslında denilmek istenen kocanın değerinin bilinmesi gerektiğidir. Gerçekten bir kadın için koca çok büyük bir nimettir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur hadis-i şerifinde. Lil merretu strani el kabru ve zevcu. Manası bir kadının haysiyetini, şerefini, dinini ve namusunu koruyabilmesi için iki tane sığınağı vardır. Bunlardan birincisi kocası, diğeri ise kabridir. İki hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu hikayeler sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.